Herkese merhaba.
Merhaba.
Evet, bugün ikizlerim bana makyaj yapacak. Ben yüzümdeki her şeyi sildim ama kaşımı bıraktım. Vallahi kaşıma dokundurtmam. O yüzden ikizler bana makyaj yapacak. Bakalım nasıl yapacaklar. Hiçbir fikirleri yok. Hiç yapmasını da bilmiyorlar. Benden ne gördülerse artık onu uygulayacaklar.
Ama burada ruj var mı?
Bakalım beni neye... Ruj mu var? Ben hepsini göstereceğim size.
Ha.
Sakin olun.
Annem.
Tamam, bakalım nasıl becerecekler mi görelim.
Annem inşallah bize söylersin.
Söylerim, söylerim.
Acaba bu ne işe yarıyor?
Ha, bakalım. Hadi görelim.
Ya da bu. He.
Şimdi bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Bir sürü şey malzemelerim var.
Peki bu ruj nereye için?
Ruj dudağıma süreceksiniz.
Ben tırnağımı
Şimdi kaşlarıma dokunmak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi önce bana bir göz kalemi çekin biriniz.
göz kalemi derken.
Evet, gözümün şu üstüne çekeceksiniz, tamam mı?
Ha.
Güzelce çek ama düzgün.
Yapayım.
Tamam.
Şimdi oldu güzel.
Oldu mu? Tamam, sen de yap. Bir gözümü de sen yap.
Ben bir daha yapayım.
Oğlum sadece dibine çekeceksin.
Ben birazcık
Oğlum üstüne değil, dibine, dibine, dibine.
ben sanki
Okulda çizgi çalışması yapıyorsunuz ya, onun gibi.
var.
Nasıl oldu?
Çok güzel.
Bakayım. Bu ne oğlum, gözümün dibine dedim. <laughs>
Biz bilmiyoruz ki ne yapalım? Anne ne yapalım? Bilmiyoruz. Sürelim. Dudağına, dudağına.
Hayır, dur. Şimdi gözümün üstüne far sürmenizi istiyorum.
Far mı?
Far gözümün üstüne sürülür.
Peki nasıl?
Bak burada fırçası var. Bir gözüme sen sür, diğer gözüm.
Buraya mı?
Evet, bir rengi seç.
Şu.
Hangi renk bana yakışır?
Bu.
Hadi bakalım sür. Gözümün üstüne süreceğim, tamam mı?
Bu da hiç gözükmüyor ki.
Biraz daha batır o zaman. Of, gözümün... <laughs> Aa, gözümden.
Ben neye batırdım? Sıra bende.
Şu, dur bekle. Gözümü güzelce boya. Bilmem, sence güzel durdu mu? Bak bakayım.
<laughs> Oldu.
Bakayım. Sen sür oğlum.
Olmuş mu?
Sen sür. Hangi renk? Yine aynı renk de olabilir.
Ben.
Güzel bir şey seçin. Güzel bir şeye benzetin bak. Hadi.
Ya ben şunu seçseydim ya.
Evet, göz kapağım üstünde güzel.
O çok güzel.
Çok mu güzel?
Ben başka süreceğim.
Resim yapıyormuş gibi düşünün kendinize.
Bak anne gözüne.
Bakayım. Muhteşem. Nasıl becerdin bu işi? Sen sür bakalım. Sen de sür. Güzel bir renk olsun.
Oo.
Nasılmış?
Güzel.
Güzel mi?
Evet, dur. Ben sürüyorum.
Güzelce sürdün mü? Böyle resim yapıyormuş gibi düşünün.
Sürüyorum, az kaldı.
Tamam, ben bekliyorum. Evet, eşit olsun. İki gözün de eşit mi? Ha? Eşit mi? Nasıl?
Hayır.
Şunu da sileyim. Çok kötü.
İyi hadi onu da.
Çok kötü.
Oğlum siz yapıyorsunuz makyajı. Böyle resim boyar gibi.
Şimdi bir aynaya bak. Dur dur, daha olmadı.
Olmadı mı? Şimdi Barlas onu eşitleyecek. Üf, harika yaptın değil mi? <laughs> Of.
Tamam.
<laughs> Of dediğine göre çok güzel oldu galiba. Bakayım. Wow. Muhteşem. Nasıl duruyor sence?
Ay. Güzel.
Güzel mi? Sence?
Güzel.
Güzel mi? <laughs>
Senin her yerin güzel.
Teşekkür ederim. Şu şöyle.
Tamam.
Ha, hadi bakalım. Boya yapar gibi. Ha.
Yani. Ben geliyorum.
Oo, çok mu güzel oldu.
Aa, güzel oluyor.
Oğlum üstüme kusmazsın inşallah. Nasıl oldu?
Bence çok tatlış gözüküyor.
Çok tatlış mı gözüküyor aşko? <laughs>
Sıra bende. Tamam sensin.
Hadi bakalım. Bakayım. Fena değil yani. Gözlerimden iyi. Şimdi şu bölgeye süreceksin sen de.
Şu bölge.
Hı hı. Bakayım.
Tamam doğru karışık. Şöyle mi?
Bakayım. Hiç belli olmuyor ki.
Burada.
Büyüyünce siz de karınıza yaparsınız böyle.
Oo, renk geldi azıcık.
Bak. Azık.
Azıcık. Azıcık.
<laughs> Acıcık.
Azıcık. Güzel.
Güzel mi? Nasıl duruyorum?
Güzel. İyi.
Oh.
Tam öpelik.
Öpelik mi?
Evet, öpelik.
Öpmelik mi?
Ha, öpelik.
<laughs> Tamam. Şimdi aslında ters yaptık.
Ben bunu sürmek istiyorum.
Tamam, bunu sür önce, tamam mı? En son ruj yapalım.
Tamam.
Şunu sürmeyi unuttunuz.
Bu ne?
Bununla elinizle yapacaksınız ama.
Ha.
Tamam, fırça kullanmadan. Elinizle yüzüme böyle kapatıcı gibi süreceksiniz her yerine, tamam mı?
Tamam. Şöyle.
Hı hı. Sen bu tarafıma, sen de bu tarafıma yap. Ha.
Şöyle mi?
Evet evet, kapatın. Böyle göz altlarımı kapatın.
Oturuyor mu?
<laughs> O zaman fırçayla yardımıyla dağıt biraz.
Benimki böyle oldu.
Evet.
Sade.
Aha. Dağıt fırçayla. Hı.
Bir bak istersen.
Bakayım.
Aa, daha da güzel gözüküyor.
Öyle mi? Cildimi kapattınız mı şimdi kus?
Ben elimi korkak alıştırmadım.
Ha, peki.
Bak daha da güzel oldu.
Bakayım.
Bir şurana bak, bir de burana bak.
Bakayım. Oğlum buralar niye böyle?
Ben öyle yaptım. Hangisi?
Sanki Joker'e benzedim ha?
Şöyle şöyle. Bence güzel oldu benimki.
Güzel mi oldu?
Şura.
Bakayım. Allah'ım ne kadar güzel makyaj yaptılar benim çocuklarım.
Bak güzel mi oldu?
Evet, devam et. Hı. Şu yanaklarıma sürdüğünüz şey duruyor mu?
Duruyor sanki.
Hı, duruyor sanki. Bakayım.
Ama hayır ya, durmuyor. Daha da güzel.
Peki şimdi bana dudak kalemi süreceksiniz.
Hayır.
<laughs>
Anne ya.
Peki rujumu kim sürmek ister?
Ben basıyorsun.
Aa, tamam hadi o sürsün.
Ben tutturdum.
Tamam hadi sen sür.
Zaten ben nasıl süreceğim?
Şöyle böyle yapıyorsun.
Ay.
Sonra 3 tur masanın etrafında koşacaksın.
Tamam. Tırnaklar.
<laughs> Gel buraya.
Tırnaklar.
Tırnaklarımı size emanet edemem.
Hayır hayır hayır. Tırnaklar. Hayır, tırnaklar şöyle boyanıyor ya.
Oje o oje. Ojeyi de başka bir zaman sürersiniz.
Anne oldu mu?
Oldu. Şimdi damrı sür.
Emin misin?
Taşırmadan sür, tamam mı?
Tamam.
Çok korkuyorum.
Aa, altı gitmiş. İşine mi kendi ya? <laughs> Ya işte şuraya boyadım.
<laughs> Bakın. Of. Bu nasıl?
Güzel olmuş mu vallahi?
Çok güzel olmuşum.
Vallahi mi?
Sizce?
Güzel oldu mu?
Bilmem. Azıcık daha allık sürelim bari.
Güzel olmuş.
Şimdi ben bu makyaj...
Ana ruj.
Ruju sürdüm işte.
Hayır tırnak.
Hayır, tırnaklarımı veremem size.
Hayır hayır tırnaklar.
Hayır, tırnak yok burada.
Anne hayır ya.
Hayır getiremem.
Anne hayır.
Bir şey diyeceğim. Şimdi makyajım bitti mi?
Tırnak. Evet.
Nasıl oldu peki? Bak bana şimdi böyle giyinip sizin okulunuza gelsem, ben Barlas'la Barkın'ın velisiyim, annesiyim diye gelsem nasıl?
Şurada birazcık çizik kalmış. O olmasa bir de şuralarda.
<laughs>
Ben bunu bilmiyorum. Şaka da şaka bak.
Niye böyle geçeceğim? Ben Barlas...
Ya!
<laughs> Siz yaptınız, beğendik dediniz. Şimdi beğenmediğiniz makyajı bana niye yaptınız?
Ama şuraya.
<laughs> Gel buraya gel. Şimdi gel gel. Hadi bir öpücük ver de. <laughs>
Önce ben bir kere.
Bir şey diyeceğim. Kendi yaptıkları makyajı beğenmediler.
Biz de bunu hep beğendik işte.
Tam beğendiniz mi?
Evet.
O zaman okulunuza böyle geleceğim. Ha, artık okula çalışıp bu makyajla geleceğim.
Hayır ya. Arkadaşlar bu okula gidemez.
<laughs> Makyajımı ancak bu kadar yaptılar. Ne yapsınlar artık gariplerim.
Ama ruj mükemmel.
Eğer yapmamızı istediğiniz videolar olursa yorumlarda yazın. Görüşürüz.